Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kayıtları kontrol edelim. Evet, kayıttayız, tamam. Bugün Clash Royale oynuyoruz gördüğünüz gibi. Neden buraya açtım şimdi? Ben bundan önce bir video çekmiştim. Sonra ne oldu? Video bozuldu. Video bozuldu değil mi? Videoyu kayda almamışım. E, bu yüzden baştan çekiyoruz. Ben de büyük ağam var. Yavru ejder mi? Evet, atayım lan yavru ejder. Bak. Onu öleceğiz. Niye ben ejderlerim yok da ya. Ejder ya. Bu hataydı arkadaşlar. Adam yavru ejder neden bu kadar fazla seviye diyor ya? Merhaba. Öldürün aslanları. Bir de şundan ya da atarsak iskelet ordusu. Kullan abi. Ya abi ya. Gelme. Bir iskelet ordusu kurduk alt tarafı. Ne aynı hatayı yapmayacağım. Bu sefer kaç dakika? Mucat. Ya abi tam attığımda da yavru ejder atması. Atmamışım. Son anda bir şey olmuş. Dur şuraya bir yönlensin onlar. Abi yönlensene oraya. Ye lan bunu. Bunu da ye. Koruyun oğlum, hadi koruyun onu. Aman ona nasıl yaparsınız lan? Yavru Ejder versus Yavru Ejder Full H D izle yetmiş beş Promanyaka abone olmak sen. Sen hala abone olmadın mı lan? Bak abone ol. Abone olmazsan üzerine fireball düşer.
Üzerine Pekka atlar. Arkadaşlar abone olmayın, üzerine Pekka düşüyormuş. Abi kaybettim. E, e, o kuleyi veremeyeceğim. Vermemeyeceğim. Vermeyeceğim. Bunu da verdik ya. <laughs> Ya. Abi bir yürü gidin size ya. Dur. Ben ilk önce size bir etkinliği göstereyim de unutmadan. Hala kayıttayız değil mi? Yes. Tamam işte arkadaşlar, şimdi etkinliğe gireceğiz. Burası iyi. Burası güzel. Burası baba. Baba baba baba. Baba pro pro baba pro baba. Madara gülücük suratlı göz kırpan Toto köpek.
Doing it for the fans. What up? Future King over here.
Huhu! Bir küçük prens atarım arkadaşlar. Yeni karakter. Burada işte destemize istediğimiz şeyi ekleyebildiğimizden eklemiştim. Ölmeden hemen şunun önüne çağıralım. Yoksa ölebilir. Öndeki en azından yaşasın biraz. Elektroya elektroyla cevap verelim. <laughs> Yaha!
Excuse me, don't you know who I am?
Evet. <laughs> En azından burada kazandık medalya. Ya burada kıvılcım çok güzel oluyor ya. Ben kıvılcımı seviyorum. Ama dükkanda nereye gidiyorum ya? Yeni kart mı? Ne alaka? Ha, üstü hücum var. Ne var lan? Ha, burada. Son cadının şeyini açtıydım ya. Ya bir de arkadaşlar orada cadının ustalık rozetini de açmıştım. Ben bu arada birazcık kötü olsam da ya fazla gelişmedim. Sizinle beraber gelişeceğiz. Küçük var ya. Ya işte onu alacağız. Sonra adamın üzerine salıp üzerine de high politics koyacağız. Lan ne yapıyorum hakkında falan. Mini Pekka en sevdiğim karakterdir. Ben böyle yani güç olarak yani en iyisi falan diye düşünmüyorum yani. İkiliğini falan böyle falan şey işini falan çok seviyorum ya ben. Ama düşmanda olunca sevmiyorum o gıcık oyuncuyu. Bak en sevdiğim karakteri kullanmışız. Şu anda acayip iyi bir atak gelecek. Prens en iyi atak karakteri belki de, yani benim için en iyi atak karakterleri. Yani, yani ama belki de en iyi atak karakteri işte, çok uzattım. Şimdi çok defans karakterini atağa kullandı. Ben çok kötü kullandı onu. Sonra Valkyrie atmadığı sürece sıkıntı yok. Ay Mini Pekka sen al orayı. Alalım. Ama zaten o bir şey yapamayacağız. Ve prens atacağım lan. Bunu da engellerse artık ya. Yuh.
Gel lan buraya. İskelet ordusu. Pekka'nın en nefret ettiği şeylerden birisi. Bugün. Abi, abi zaten abi ne direniyorsun ya? Zaten alacağım belli. Aha. Şey yapmaya çalışıyor ya. Abi ne direndin ya. Bıraksaydı üç kiloyu da alaydım. Hihihi ha. Yani şurada yani bir sürü ömücü kazansam bile çıkartmayacağım tek ömücü hihihi ha ömücüsüdür. Bir maç daha atıp videoyu kapatalım. Fazla uzun tutmanın bir manası yok. Zaten öyle kaybettim videoyu da. Bir sonraki videoyu da yani Clash Royale yapmayı planlıyorum. Gene iyi bir destek gelirse tabii ki de. Yani abi şu kara prens'i nedense ben hiç şey yapmıyorum ya, beğenmiyorum. Bu gereksiz ya. Bence diyorum yani. Yani bunun yerine prens kullanırsın daha yani. Prensten farkı kalkan olması iki dakikada kırılıyor zaten yani hiçbir işe yaramıyor. Yani bir de azıcık bir şey alan hasarı vuruyor yani. Bunun yerine Valkyrie de aynı işlevi görüyor. Bu adam bu kadar saçma ikisi harcaması yaptı ki. Valkyrie koyamaz. Bu yüzden bundan attım. Bir de bundan atarsam var ya. Üf. Abi. Cidden. Cidden yani. Bunun ne o mu atılır? Abi bundan göndereyim kardeşim. <laughs> Ha. Bum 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 bum. Çıkabom. Evet. Evet. Yani fazla uzun tutmanın bir manası yok. Hadi. Bitti. Bu kadardı. Yani Clash Royale öldük. Sonraki günde Clash Royale'de bir challenge yapma şeysi istiyorum yani. Ondan sonra bu aman ben süper mega ultra.
Tat tat. Abone olup like atın arkadaşlar bu arada. Çünkü abone olup like atmazsanız üzerinize Pekka düşüyormuş. Sonra da üstüne üstüne de şey ateş topu düşüyormuş. Onun üstüne roket düşüyormuş. Sonra da sonra da yani çok uzattık ya. Hadi. Hadi bay bay.